Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün gelecekteki hayallerimdeki ailemle birlikte yaşadığım evi yapacağım bugün. Gerçekten birebir böyle hayalimde, kafamda canlanan, hayal ettiğim evi oyunda yapacağım. House Flipper oynuyoruz bugün. İkinci oyununa param yetmedi, o yüzden birincisi oynayacağım. Evlenmişim, böyle iki çocuğum olmuş, bir kız bir çocuk. Öyle hayal ettim. O yüzden ona göre böyle bir aile evi yapacağım. Huzur ya, huzur var ya. Hayali bile çok güzel. Bayağı uzun sürecek bu arada ama olsun. Evet, oyuna devam ediyoruz. İlk defa oynamıyorum zaten. Bu oyunu var ya 20 saat oynadım şu gördüğünüz evi alabilmek için. Görüyorsunuz yani prodüksiyonu. Yeni aldığım 650 bin dolara ev. Tabi gerçekte bunun yarısını alamam ama hayal bu yani. Yine hayal ettiğimiz kadarıyla kalacağız. Yapacak bir şey yok. Gerçek hayat böyle abi. Türkiye şartlarında anca onun yarısını alabilirim. Belki o da olamaz. O da zor.
Çok zor ya.
Böyle bir evimiz var işte. Bunu götüm çıktı alana kadar. Öncelikle evi temizleyeceğiz. Temizlemeye gerek yok hatta. Direkt önce evdeki her şeyi satıyorum ya. Zaten bu evi baştan yapacağım. Her şeyi satacağım. Avize mavize ne var ne.
Salonunuza kavuşmanıza çok az kaldı.
Bu ne oğlum? Milattan kalma halılar döşemişler. Yeni eski sahipleri. Tablolara bak. Medeniyetsiz medeniyetsiz şeyler. Başka? Şu babaannemin evindeki halıları da satayım. Burada ne var? Oo, çalışma. Çalışma odası ama tamam, yine şu raf bir kalsın. Ona bakarız sonra da. İlk öncelikle kendime özel bir bilgisayar odası yapacağım. Göt kadar garaj, hangi araba sığacak buraya? Yani motor sığmaz bu. Tabii ki karım ve çocuklarım için ayrı odalar. Götümüzün rahat edeceği kadarıyla efsane bir ev yapacağım. Şu küvet. Burada bunları satayım. Bu neymiş? Tuvaleti büyütemiyoruz mu ya? Garajdan kısayım. Zaten garaj bir boka yaramaz. Arkada bir tane daha oda varmış. Oğlum, sorgulama odası mı ne? Karım buraya oturtup beni sorguya mı çekiyor? <laughs> Hata yaparsam. Neyse bakarız oraya. Orada geldik üst kata.
Silahlarımı falan koyarım.
Bu arada 12 odası varmış bu evin. Allah'ım zevksiz zevksiz, bu ne ya? Yeşil yeşil yapmış. En sevmediğim. Babaannemin evi daha modern burada. Aa, burası yatak odası. Yatak odasını bok gibi yapmış. Sade sade. Böyle nasıl bir zevksiz bir aile bu ya? Bir kere şu maviyle şu ahşap bok gibi renk uyumuş mu yani? Başka oda yok herhalde. Yok. Hepsini, her şeyi sattık.
Açın lütfen.
Lambayı da sat. Tamam. İlk öncelikle evi temizleyerek başlayacağız. Bok götürüyor baksana. Katliam, cinayet işlemişler. İyi lan, ev temizmiş. Öyle harabe gibi bir şey bekliyordum. Tamam, evde yapabilecek başka bir şey yok. Şu zevksiz zevksiz lambaları da satalım. Şu garajı ben yok edeceğim ya. Oğlum bilgisayar odam garaja çıksın lan. Ama burada oda var, ne yapacağız? Şurayı kırsam ne çıkıyor bu duvardan? Kır şurayı, burası nereye çıkıyor? Burası nereye çıkıyor demek için, öğrenmek için şeyi kırıyorum ya. He, burası diğer odaya çıkıyor. Yetişmiyor, o yüzden orasını boş vereceğiz şimdi. Boşu boşuna duvarı yıktık. Burayı kırmışız. Aa doğru lan. Burayı kırsam, garajı başka bir oda yapsam. Burayı yık gitsin ama. Yık. Yıkın arkadaşlar, yıkın.
Yıkın arkadaşlar.
Bu sorgulama odasını yıkıyorum. Karım artık bana söz geçiremeyecek. <laughs> 5 dakikada nasıl yıktım? Tam garajı büyüttük. Şu kapıyı satacağım. Buraya duvar öreceğim. Ama önce şurayı da yıkmamız lazım. Tamamdır. Şuraya duvarımızı öyle. Değişik bir mimari mi yapsam? Şimdi bu oda benim bilgisayar odam olur muhtemelen ama büyük olmasına çok da gerek yok. Tamam, hallederim ya bir şekilde. Tamam, bu odayı pervazla öreceğim. Şurayı yıkayayım ben. Garajı abi odamı büyütmek için kullandım. Garajı odam yapacağım. Ev benim değil mi? Bana ne ama? Tamamdır. Tamamdır. Şuraya da duvar öreceğim. Tamamdır. Buraya da duvarı ördüm. Şimdi burası benim odam. Burası girişi ne yapacağım hocam? Komple yıkamam. Şuraya kadar yıkamam. Banyoyu mu büyüt? Yok ya aman. İçine sıçmayalım. Burası benim odam olsun işte. Garajlı marajlı. Burayı satamıyor muyum? Aa, satabiliyorum. Mükemmel. Mükemmel o zaman. Sattım gitti. Burası artık benim odam. Garaj maraj yok. Zaten göt kadar da hiçbir şey yaramaz o. Dışarıdan nasıl gözüküyor peki? Tam dışarıdan dümdüz bir garip durdu ama olsun, bana ne, tamamdır. Odam mükemmel. Böyle bir oda gördünüz mü siz hayatımda? Burası giriş, böyle dinlenme yeri gibi olacak. Burası da bilgisayarlar donatacağım orayı. Buraya asla çocuğum mocuğum giremez. Benim yerim abi. Çocuk kim ya? Kim? Ona özel yapacağız zaten bir şeyler. Şimdi boyayalım önce, tamam. Burayı ben boyamakla uğraşmayacağım. Duvarlar diyelim. Duvar panelleri. Buradan güzel bir panel. Beyaz dar panel mesela neymiş bu? Şimdi benim mutfağım var mı? Aa, havuz da varmış lan. Benim mutfakla oturma odam aynı olacak. Başka yer yok zaten. Neyse şuraları kaplayalım. Tamam, gayet güzel ya. Allah belanı versin, yetmedi. Ama neyse, gayet güzel oldu bence.
3, 2, 1. Buyurun efendim.
Şimdi zemin. Zemini neyle kaplayacağız? Her şeyin zemini aynı olması gerekiyor. Bir bunu deneyeyim bakayım. Bu zemin değil lan, duvar mı? Tak. Oldu da abi, çok renksiz oldu ya. Ben ahşap yapacağım rengini. Uf, fena modern oldu yalnız. Ama çok koyu. <laughs> Ben de bir şey beğenmiyorum. Şunu yapsam. Ey bu daha kötü ama. Açık var bir tane. Açık. Öyle de babaanne evi gibi oldu ya. Kara ağaç nasılmış? Iy. Aha oldu, vallahi oldu. Bakalım tamamını. Tamamdır. Benim evimin yeni rengi bu. Şöyle her yeri. Evimin
Duvarları depomuzun dibinde bulduğumuz vintage duvar kağıtlarıyla kaplandı.
kendi odamın içini ben değiştireceğim zaten. Orayı hallederiz bir ara. Başka kaplamadığım yer neresi var? Tamam, alt katta zaten çok oda yok. Üst katın zemini böyle kalabilir. Başlıyoruz arkadaşlar. Ama önce şuraya bir radyatör çekmek lazım. Götümüz donmasın soğuktan. Böyle radyatör su tesisatı. Camın buraya takalım bir tanesi. Tamam, büyük bir tane idare eder. Şu kapıları bir satayım. Şurası kalsın. Televizyon nereye? Televizyon yeri yok ki ağzına sıçayım. Camı sat abi. <laughs> Camı sat. Televizyon ünitesi yapacağım. Modern anti televizyon ünitesi. Buraya sığar mı? Sığmadı, hayır. Anla televizyon. Bu iyi bak. Kara ağaç. Bu da çok küçük ama olsun. Etrafına da bir şeyler koyar, bunu desteklerim. Tamamdır. Şöyle bir televizyon. Küçük yeter zaten, fazlasına gerek yok. De televizyon bakacağız. Asma televizyon. Asma mı koyalım? Çok küçük oldu, biraz büyük. M beden. M beden televizyon. Uf, sinema gibi be. Mükemmel olmadı ama bu ne? X-Star çalsam nasıl olur? Oo. S idare ederdir ya. Tam S iyi. Şimdi televizyon ünitesini destekleyecek bir şey. Ahşap asma kitap rafı falan var.
Şöyle iki köşeye de bir kitap rafı aldım. Bence güzel oldu ya. Koltuğa geçelim. Koltuk, kanepeler. Şöyle bir L koltuk olur mu? L koltuk uydu buraya. Tamam, gayet iyi. Ama biraz gayet yer kaldı. Televizyon yerimiz de gayet iyi. Bir de bizim veletler için şuraya şöyle bir şey yaptım. Burada yatarlar mı? Ne yaparlarsa yapsınlar. Gayet iyi oldu. Ama ortaya bir sehpa gerek. Bir de şuraya şöyle bir sehpa at. Tamam, bu kalsın. Mutfak. Yemek odası. Yemek odası için bir masa yapacağız. Bir evin modernliğini, zevkini anlamak için masaya bakın. Tabii bu bilgiyi götünüze mi sokacağız, ne yapıyoruz? Gayet iyi bence. Paraya kıydık aldık. Şimdi buna özel bir sandalye. 4 tane. 4 tane de diğer taraftan. Tabii 4 kişi olduğumuz için. Tabii o oğlanı insan saymıyor ama dışarıda yer. Her ihtimale karşı bir tane daha çocuk yaparsak 4 tane olsun. Tabii kız olması gerekiyor. Oğlanlar dışarıda arkadaşlar. Bu arada kız odası yapacağım. Erkeğin odası da olacak ama bahçede olacak o oda. Yani nereye? Şu havuzun başına. Daha ne istiyor oğlum? Havuzun başına oda yapıyoruz yani. Kızım da rahat rahat yatağında yatar üst katta bir yerlerde. Ona özel zaten efsane bir oda yapacağım. Tamamdır. İçerisinin dizaynını hallettim. Bir de halı malı atacağız. Tabii dekorasyon falan da yapacağım. Dekorasyon ne ama? Dekorasyon falan da atacağım. Böyle bok bok durmayacak yani. Gider mesela şöyle kardan adam koyarım. Mükemmel. Al sana dekorasyon.
Ev sahiplerimizin eski gardırobu arkeoloji müzesine hediye edildi.
Döşeme. Ha. Bir bej renge sardım nedense. Bu da gri olsun. Tamamdır. Mükemmel ya. Tamamdır. Gayet iyi.
Selim Bey yerdeki tatlı halıyı pantolonuna sıkıştırdıktan sonra
Buraya da geleceğiz. Dekorasyon mudur? Şuraya kitap mesela. Lamba mamba onları halledeceğim. Şöyle bir avize idare eder ya. Şuraya da bir tane ışıkları açayım bakayım.
yatak odasının tavanını artık Ahtapot Necmi heykeli süslüyor.
Tamam, gayet iyi aydınlatıyor. Mükemmel, dekorasyon bayağı iyi oldu. İçerisi tamam, şimdi koridor moridor halledeceğiz. Boyadan başlayacağım. Ben boyayacağım burayı. Koridoru boyayacağım. Şimdi boya seçme abi. Ne seçeceğim şimdi ya? Mısır tarlası, eski altın, yaban mersini smoothie. Rengin ismine bak. Provence lavanta, genç çiğdem, görkemli tanzanit. <laughs> Görkemli tanzanit. Renge bak. Bana kalsan açık pembe, bir tık açık pembe, bir tık daha açık pembe, morumsu pembe, mor, koyu mor, daha koyu mor. Olgun patlıcan. Anası narin pembe. Koyacağınız renklere sıç. Ben bir çikolatalı puding alayım şuradan arkadaşlar. Bir çikolatalı puding bakalım nasılmış. Tamamdır, çikolatalı puding çok iyi durdu ha. Şurayı çikolatalı pudingle boyuyoruz arkadaşlar. Renk o. Ben uydurmuyorum yani. Çikolatalı puding tamam ya, gayet güzel bence. Şu kapıların eşiğini de boyayayım. Çikolatalı puding rengimiz hazır. Koridora ne koyulur? Askı varmış. Şöyle memi askı. Memi askımız mükemmel oldu. Memi ismi. Başka ne koyuluyormuş? Şuraya bir komodin koyalım. Ayakkabılık var kocaman. Tamam, bir de ayakkabılık. Daha ne olsun abi, mükemmel. Benim acilen uyumam lazım. Ben bu şartlar altında çalışamam. Şuraya hemen bir yatak atıp... Nerede lan benim yatak odam? Şuraya hemen arkadaşlar bir rastgele yatak atıp uyuyacağım. Şöyle ortaya koy, yat.
İhtişamıyla göz dolduran Abdülmecit serisi yatak başlığını da unutmayalım.
Yat oğlum, uyusana. Sabaha dek uyu. Tamamdır, sabah oldu arkadaşlar. Işıkları açmama gerek kalmadı. O yüzden uyudum. Böyle bir ayna gider buraya. Buradan abi çıkacağım dışarı. Bu arada kaldırdığım camlar çok kötü durdu ya dışarıdan ama bana ne, umurumda değil. Efsanevi sanat zevkimi konuşturarak tablolar atacağım. Geceyi muhafaza eden kedi tablosu. En sevdiğim. <laughs> En sevdiğim. X-large şöyle şuraya. Ya orantısızlığa bak. Large böyle, tamam mı? Bu large. Niye orantısızlık var şurada? Bu kadar. Şuraya large nereye atalım? Yaban domuzu tablosu. Şuraya bir aşk tanrısı tablosu koyacağım. Misafirler geldiğinde buraya baksın, korksun, kaçsın abi. Bu ne oğlum? Şuraya araba zevkimi konuşturarak bir tablo asacağım. S bu iddia ver bana bir. Spor araba. Bunu net koyacağım. Olmazsa olmaz üçlümü yansıtan bir tablo. Dünyanın en saçma üçlüsü. Bu da buraya gelsin. Tamam. Ha, saat en önemlisi ya. Olmazsa olmaz saat. Şöyle ahşap renkli bir saat asayım şuraya. M beden. Mükemmel. Yok lan, bok gibi dur. Tamam, güzel durdu gayet. Koridor da bence gayet iyi. Bir de halı atacağız şuraya. Tamamdır. Koridor şeyi astım işte. Ya anlayın işte ama. Halı. Gri halı var. Bunu da buraya koyayım. Tamam, atom halıyı da şuraya koyduk. Gayet güzel oldu. Benim odama geleyim mi? Geleyim bence. Altta zaten bir benim odam kaldı. Kendi odamı boyamakla uğraşamam abi. Aslında boyayayım ya. Boyamak daha uğraştırmıyor. Tamam, ben kendi odamı boyayayım en iyisi. Kalem grafiti diye bir renk arkadaşlar. Biraz kahverengiye kaçmış. Tamam, odam bundan sonra kül rengi olacak. Şimdi sat ya. Tuttuk burada bir boka yaramıyor. Şu boklanmış, paslanmış prizi de tamir edelim hemen. Her şeyi yapıyorum yani. Bir evin her şeyini yapabilirim. Yazabilirsiniz yorumlarda. Randevu almak isteyen varsa. Evinizin her şeyini tamir edebilirim bu şekilde. Görüyorsunuz zaten. Daha ne yapayım yani. Sıfırdan ev bile inşa edebilirim yani. Böyle iç tasarım yaptığıma bakmayın. Ev bile inşa ederim. Ofis dedik. Ofis masası koyacağız. Artist köşesi var. Şuraya bir artist köşesi yapıştırırız. Siyah olsun. Ayakları siyah. Tamam. Nereye koyacağız? Ha? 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 Ben salak mıyım ya? <laughs> Tamamdır, şu köşeyi yapıştırdım. Bu köşeyi boydan boya masa yapacağım bu arada. Her zaman boydan boya masa hayalimdir yani. Şöyle yanına bir masa, şuraya küçük bir şey koyabilir miyim? Tamam, buraya da gelen misafire şöyle bir koltuk. Şu Rubs monitör var ama pek güzel değil, beğenmedim. Şu panoramik monitör daha iyi ya. Böyle kavisli bir de. Uf. Bir tane dandik monitör bunun. Oha lan, bu ne, televizyon gibi. Oğlum kasa vardı bir tane. Oyuncu kasası nerede o? Kaldırmışlar mı? Aa, buradaymış ama kör müyüm ben? Baksana abi, mükemmel. Bir de benim klavyeye bak ya. Var ya, içinden böyle silkelesen her şey çıkar. Mouse dahil yani. Mouse'un da içi öyle. Hepsi 5 yıllık. <laughs> Bir kere bile silmedim. Bir kere sildim. Gerisi yok yani. Hala leş gibi. Kocaman oda yaptık. Neye koyacağım buraya başka? Kanepemiz de hazır. Bir de başa şöyle dinlenmek için bir Koltuk koydum.
Hangi kalbi mutlu edersin?
Sevebilir misin? Sen nasıl birisin?
Karanlık, sisli bir İzmit gecesi, tripteyim yine elimde resmi. Çok koydu elveda deyip gitmesi, harbiden büyük yalan. Lay la lay, la lay la lay la lay.